Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Euro diye iki oynuyoruz arkadaşlar. Yeni bir oyun keşfettim. Yükleniyor şimdi arkadaşlar. Az kaldı. Gelecek inşallah arkadaşlar. Yani. Hadi yani artık yani ya. Az kaldı arkadaşlar. Hadi. Giriyor. Girdi arkadaşlar. Euro diye diyenin başka bir oyunu da var. Yandan görebilirsiniz. Şurada tam. Oyna diyorum. Özgürcü sürüş, görevler, keşif. Ben hikayeden başlıyorum arkadaşlar. Geçiyorum buraları. Şimdi birinci günden başlıyoruz. Garaja geçiyoruz arkadaşlar. Play e, böyle bir oyun var. Crash of Cars. Bunu herkes biliyordur inşallah. Crash of Cars çok güzel bir oyun. Ben hemen videoya geçeyim. Arkadaşlar geldim. Şimdi benzin al diyor. Alalım hemen. Sıfır liramız kaldı. Şimdi gidelim. Arkadaşlar gidiyoruz şu an. Hadi. Geliyoruz inşallah. Girdi arkadaşlar. Birinci günden başladık. Benzin bitmez inşallah. Araba çok yavaş gidiyor ya.
Hadi. Azıcık daha hızlı. Yok şu. Yes, çıktı. Araba çok yavaş değil mi ya arkadaşlar? Gideceğiz inşallah. Hadi. Önüme şunlardan çok çıkıyor. Benzin bitiyor arkadaşlar. Hayır. Hayır, çık hadi. Hayır. Düşme ya. yirmi dokuz lira aldım arkadaşlar. otuz bile değil. bir lira. Şimdi motor alacağım ben arkadaşlar. Şöyle camı saldım. Fakiriz arkadaşlar. İkinci gündeyiz şu an. Gidiyorum arkadaşlar. Hadi. Hı. Hızlandık azıcık da. Yine takıldık. Burak burada, tamamdır. İlerle. Evet, tamamdır. Hadi. Yes. İnşallah çıkarım arkadaşlar. Hadi. Yes. Tamamdır. Tamam hadi geç orayı da geç. Yakıt tükendi arkadaşlar. Düş hadi. Yakıt düşmez. otuz yedi lira kazandık arkadaşlar. Şimdi de şunu alayım ya. dört liramız kaldı. Üçüncü gündeyiz. Hadi. Git. Git. Tamam, gidiyoruz. Hayır, yavaşlama ya. Yavaşlamaları hiç sevmiyorum. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Yeah. Gidiyoruz. Rekoruma geçerim herhalde. Bence geçeceğim. Şuradan birazcık hızlı ilerleyebilirsek. Tamamdır. Geçtim ya rekorumu. Bence tamam. Hadi. Yakıt tükendi arkadaşlar. Geçtim. kırk sekiz lira. elli lira niye değil lan? Em, tekeri yükselteceğim.
Askerler bir tık daha arttı. Dördüncü gün. Daha da inşallah hızlanırız. Yok. Birazcık daha hızlanırız ya. Basıyorum arkadaşlar. Hadi devam. Devam. Tamamdır. İlerle ilerle, tamam. Çok güzel. Bas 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 bas. Bas, tamam. Hadi yokuşu. Yokuşta dayanırsın. Yes, çıktı. Ya şunu şuraya kim koydu ya? Of. Bu zombiler de kalın, beni yavaşlatıyor iyicene. Hadi. Of. Orada gördünüz mü? Havaya kalktı araba. Hayır hayır hayır, yapma ya. Yakıt tükendi. elli beş lira oldu. Bak şimdi güzel kâra girdik. Ee, altmış bir liramız mı var tam? Ya elli beş ya da altmış bir şimdi. Bence benzin daha iyi gibi. Beşinci gündeyiz arkadaşlar. Bas hadi. Tamamdır. İlerliyoruz arkadaşlar. Hadi. Tamam. Hadi git. Tamam tamam. Kırdık. Bas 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 bas. Yokuşta dayanırsın. Duman çıkmadı hayret hiç. Devam. Hayır hayır. Başladı duman ya. Git ilerle. Bak şimdi uçuyoruz artık. Bunda uçmadık. <laughs> Nedense bunda uçmadık arkadaşlar. Tamamdır. Alsın. Durdu.
Tamamdır. Dur dur dur. Hayır gitme gitme. Burada dur dur. altmış dört lira. Ee, bence bunu yükselsin. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. yirmi beğeni atsanız yeter. Kanalımıza abone olun. Bildirimleri açarsanız daha hızlı yorum yazabilirsiniz arkadaşlar. yirmi beğeni atsanız daha da daha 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 hemen her gün böyle iki bölüm üç bölüm gelir. Az atsanız da yani gelir yine. Bir şey değişmez arkadaşlar. Siz ama yine de atın, yirmi beğeni atın. Görüşürüz arkadaşlar. Başka bir videoda yine görüşürüz. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kapanmıyor arkadaşlar. Heh. Kapandı oğlum şu an. Galeriye gitti. Gitti. Ben seni görürüm o zaman. Oo, ne? Her an işime yarıyor oğlum. Bu ne? yirmi sekiz saniye kaydetmemiş. Niye kaydetmiyorsun ya?